O şu an şey zannediyor. Çocuk olduğu için ben ona atmayacağım <laughs> falan zannediyor. Oğlum bu kadar saklanarak oynayamazsın. Saçmalama ya. Kendine gel. Oğlum var ya kafana gelse var ya. Bak attığı şeye bak, kafayı yiyeceğim ya bak. Sana bir şey diyeyim mi Hamza, bak ben senin yaşındayken, bak başlıyorum şimdi zırvalıklara, bekle. Ben senin yaşındayken var ya yemin ediyorum bir kar topu atıyordum. Bak bir mahallenin en iyi kar topu yapan ve en iyi fırlatan bebesi bendim. Tabii. Sen de hala bana şunu atıyor ya şunu. Şöyle bir şey yapıyor, bunu atıyor. Deli ya. Ulan her zaman mı yağıyor? Yapsana şöyle. Güzel bir tane bak şimdi abin nasıl yapacak dur. Bak şimdi. Yüz yuvarlak yapacağım dur. İşte beni var ya beni çok beni şu anda çok kızdırdın. Bak şimdi uğraşacağım işte. Bitti. Bak şimdi bak. Gerçek bir kar topu nasıl yapılır hepinize öğreteceğim. Hepinize. En iyi kar topu atan bebe dedim. Kar atan değil. Bak şimdi. Of biz bunun içine bir de var ya taş koyuyorduk. Aha nerede o eski kar topu savaşları be? Ha? Tam yuvarlak değil ama senin kafana oturur. Öyle bir şey mi var? Oğlum her zaman hazırlıklı olman gerek. Bu arada bir şey diyeceğim, ben bayağı şu bina kadar. Yok o şov oldu biraz. Ulan ben buradayım sen oraya atıyorsun ya. Yani hayır kıyamadığından mı diyeceğim? Hayır öyle bir şey de yok. Ben bayağı da sana kıyıyorum sana. <laughs> Gençler beş dakikaya kapatacağım, dondum. Bak kafanı görüyorum mesela. Kafanı sakla. Kafanı sakla, azıcık stratejik oyna ya. Sen oğlum nasıl çocuksun lan sen? Ben ben seni şimdi bak gerçekten kardeşim olmasaydım ben seni kara boğmuştum şu an ya. Kara boğmuştum ya. Bak attığı yere bak bak. Oğlum sen abi çıldıracağım ya. Ulan bak bir de canlı yayın yapıyorum bir yandan. Şu an benim üç tane yemem lazımdı kafama. En az. En az üç tane yemem lazımdı. Bak sen ne zaman sen ne zaman atacaksın onları bana biliyor musun? Sen böyle bir tane kafana sağlam yiyeceksin. Abi ne yapıyorsun ya diyeceksin, işin ciddiyetinin farkına varacaksın. Oğlum kartopu savaşı bir gerçek bir şeydir, anladın mı? Bu bir oyun değildir. Bunun bir farkına varın. Bu ciddi bir şeydir yani. Güzel kar... Bak nereye atıyor? Kafayı yiyeceğim ya. Çıldıracağım moruk. Nereye attığına bakar mısın ya? Abi bu nasıl çocuk ya? Hamza.
Değiştirebilir miyim?
Neyi değiştirebilir miyim?
Eldivenleri.
Tamam gel. Al bunu da sana. Bunu da sana. Armağan ediyorum. Kartopu böyle yapılır. Al, hayır hayır atmayacağım, gel.
Vuracak mısın?
Al. Ben eldivensiz de yaparım. Al bunu. Aha. Nerede o eski çocuklar be?
Abi sen şöyle benim elime aç.
Al. Çorap giydi bak. Bu da harbi buz gibi olmuş abicim ya. Vallahi boş yere hakkını yedim. Al bunu da cebine koy.
Buz gibi oldu.
Tamam al tak tak hadi tak. Al bunu da. Ben ondan daha iyi kartopu yapmamam gerek. Gel buraya. Gel buraya.
Samsung kaldı diye. Tabii ya şöyle bir
Tamam tak eline. Oo var ya bir de çıplak elle.
daha zor.
Abim var ya. Bir kartopu yapar. Bak yemin ediyorum yüz yuvarlak. Biraz uğraşmam lazım sadece.
Ha.
Oğlum dondum lan, hadi lan. <laughs>
<laughs>
Aslında var ya bütün memleket bir araya gelsek böyle bir kartopu savaşı falan yapsak.
Tüm memleket. Nerede buluşacağız?
Meydanlarda. Bunu bir çağrı gibi algılamayın arkadaşlar. Sonra boş yere bizim başımızı yakmayın. Abicim bir eldiveni giymek bu kadar zor olamaz.
Abi, abi çok zor şey.
Hadi. Ulan vallahi dondum lan. Of. Atma onu çocuğa aman. Dur dur atacağım şimdi. Dur neler atacağım kafasına onun.
Aa.
Bak gitti. Sana ters takıyorsun şu an, farkında mısın? İkisini de ters tak.
Hiç sorun değil, hiç sorun değil.
Yani sorun olup olmaması değil ama ters takıyorsun.
Ha. Ha bak elim baltırı bak. Çorap full geçiriyordu su.
Efendim? Kanka yani fotoğraf çektirelim de saat on iki buçuk.
Ha.
Gelin çektirelim.
Bak şimdi daha iyi.
Ama Kartopu Savaşı'na dahil olursunuz yani. Büyük... Canlı şu an açık. Niye? Canlı bitmez ama. Ben devam.
Evet.
Ha? Atarım oğlum vallahi acımam bak. Sakın öyle şey falan zannetme yani. Oğlum fotoğraf çekilmeye geldik bak bize kartopu atıyor falan öyle. Sakın duygusal bakmayın yani. Gerçekten atarım. Kafana falan yersin direkt atarım yani.
Bak abi ben sana demiştim.
Ciddi bir şey bu. Ama onlar anlamıyor. Abicim tamam gitmen lazım.
Anne
Anne nasıl korktum var ya, yemin ediyorum.
anne soğuk değil mi anne?
Kurban olayım, üşümüşsün üşümüş.
Bir şekilde yayına dahil oldun. Sana helal olsun be. Vallahi.
İlla ki olacak ya.
<laughs>
Kurban olayım valla üşüdüğünüz için geldik. Ama yalnız kartopu öyle oynanmaz.
Hayır üşümedim. Anne bak kafam açık, kafama falan at.
Kafama vurmayacağım.
Az önce neden bahsediyordum şimdi diyorum kafama atma. <laughs>
At bakalım.
Anne öyle de atmazsın oğlunun diye ya.
Ya incitmemek için, incitmemek için.
Abi incitmemek için diye bir şey mi var ya?
Anneciğim o incit.
Anne dur dikkat et kayma. Dur.
Tamam ben.
Bak anne dikkat.
Bak böyle atarsın, anladın mı? O kartopu öyle atılmaz. <laughs> Bak böyle atarsın.
Vallahi dondum. Atıyorum diye haber de vermezsin anne. Atarsın Sadık. Eyvah. Ne güzel attı lan. <laughs> Tam kafama geliyordu vallahi. Bak senin attı.
Bayağı ıslak. Her şey.
O anne elin arabasına sen ne biçim kartopu atıyorsun? Anne sen ne yapıyorsun?
Oğlum çok soğuk. Eve eve eve. Eve oğlum eve hadi.
Anne yok vallahi ben de üşüdüm.
Ya ya çok hadi.
Hamza.
Hadi hadi hadi.
Abicim vallahi elim çok dondu.
İyi geceler çocuklar.
Ben sana demiştim işte.
Hiç ben ben de o eski çocuklardan değilim yani. Bir tane yap al ama eve götürelim.
Hadi hadi.
Ben buradan arabalara fırlatırım, al al.
Allah Allah Allah.
Size bir hikayemi anlatacağım.
Bunu kim yapmış? Ne güzel olmuş.
Neyi? O mu güzel olmuş anne?
Dur.
Aha biz eskiden var ya bir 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 kardan adam yapardık.
Oh. Hamza hadi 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 çok soğuk hadi. Hadi Hamza hadi.
Abi
<laughs> Aa dur dur
Hadi.
götürüyorum ben bunu eve.
fotoğraf çekecek.
Hadi.
Abi götürüyorum.
Abicim gel gel.
Tek fotoğraf çocuklardan.
Gel, gitti mi onlar?
Hadi.
Abi ben bunu alıyorum. <laughs>
Oo, ya.
Tamam yap.
Her eve çıkıyorsunuz fotoğraf çektikten
Biraz daha alacağım, dur bekle.
Biz küçükken gel.
sonra.
Ben seni göstermeyeceğim yayına, gel. Küçükken bir keresinde biz böyle bayağı işte kartopu falan atıyoruz otobüslere, arabalara falan ama atmayan yoktur yani, çocuk var. Çok kestiremiyoruz yani, öyle kaza olur falan. Evet. Bir saniye. Rica ederim. Gel.
Abi bu, bu iyi mi?
Aa, oha yok öyle, arabanın üstündekinin hepsini al.
Yok yok sen hazırlarsın.
Ben gelmesem siz daha gelmeyeceksiniz.
Her neyse. Sonra bir gün
Hadi hadi geç geç geç.
biz otobüs camı açıkmış. Benim arkadaşım vardı Kerem diye. O da bayağı böyle güçlü sağlam bir çocuktu. Yaptığı kar topunu bir fırlatıyor.
Rezalet.
Otobüs camından içeriye. Adam da sigara içiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Suratına öyle güçlü vurmuş ki adam, yemin ediyorum. Ya böyle bir yokuş yukarı bir yerdeydik biz, yokuşun aşağısındaydık. Yani yokuşun yukarısının daha ilerisine kadar falan bizi kovalamıştı. Aha nerede o eski kartopu savaşları. Hamza da iki vur. Vallahi annem senden daha güzel attı. Ah.
Hamza arkadan hiç çıkmadı ya. Ben burada yayında gördüm.
Ver ver.
Ortada içeri şey. Ama çok soğuk donmuş.
Bir şey diyeceğim, ben bunu, ben bunu, ben bunu atsam böyle çok içimde kalırdı.
Ev kirlendi bu arada.
Bir şey olmaz hani.
Kirlenmez.
Pardon.
Bak şimdi bunu da balkondan dışarı atacağım.
Ah.
Ah.
Allah ne güzel şey.
Mesele nedir?
Ay Thanks korkuyor.
Yengem ne için kızdı sana söyle hadi.
Hamza dışarı
Sana şimdi gerçek bir
Bu defa ne yaptı?
çıkarın banyoya banyoya banyoya.
kar topu yapacağım.
Yusuf anneciğim sen oradan çıkın.
Hayır hayır ben iyiyim.
Hasta olursun ıslanmışsınız ya.
Thanks, hayır hayır hayır. Thanks'i al abicim, hasta olur bak o ufacık
Ben deyim anne Allah.
Şey Cix, günlük işlerle ilgili
bir şey canında ne var onun?
Ben gel oğlum.
sorunlar.
Geçti.
Sana
Ben.
Gel anne. Ay. Ben oraya alayım.
Evet.
İyi anne bu arada benim bir şeyim yok.
Evet, babam bana atmıştı. Ama o şu an durumun farkında değil.
Sen dışarı çıkalım oğlum.
Yo, dışarı çıkmak değil baba. Ben boş bulundum şu an. Sen gerçi boş bulundun. Vallahi atarım bu arada.
At, at da rahatla, at da rahatla.
Yok, öyle dediğin için atamayacağım.
Aa, ben mi atayım?
Ah.
Dur şu ayağını, ayağını ıslak ayağını çıkar az sonra.
Hayır, sen de atma.
Dışarı atıyor. Abi. Dışarı atıyor.
O zaman ben atayım, ver. Ver ben açayım.
Beni gördün mü?
Cam aç.
Öyle.
Tamam, aç camı.
Attın attın.
Nasıl açılıyor?
Açtım ben.
Orayı da aç. Bak şimdi sana gerçek bir...
Tamam açtım ya şöyle iyi herhalde.
Bak şimdi abiciğim.
Tamam tamam. Böyle iyi.
Tamam ver. Bak nasıl atılır biliyor musun? Önce eline göre yaparsın kar topunu.
<laughs> Evet evet.
İyi yaşa. Önce eline göre yaparsın. Ben burada çok uzağa fırlatırım. Nereye atayım? Gel şuraya, şuradan atayım. Abicim bak ben bu aradan bunu fırlatamam. Alanım çok dar.
Anne bu nasıl açılıyordu?
Dur geliyorum anneciğim, ben açarım. Dur dur.
Dur dur, hayır hayır tamam. Bırak. Atacağım.
Açayım dur.
Hayır atma atma.
Aç, açayım mı?
Uf be.
Güzel. Bak bir şey değil mi? Demek ki o bize bağır... Demek ki burada olsaydım var ya kafana oturturdum onu.
Dur tamamen açayım. Dur bekle. Bekle açayım.
Herkesin de kafasına oturtuyorum. <laughs> Araba yok ki, arabaya sallayamam.
Allah Allah, donmuş mu? Aha.
Anne kırdın.
Anne helal olsun.
Anne açma, kapat anne. Kırdın.
Kırıldı gerçekten.
Vallahi kırdın.
Şurayı kırdım. Neyse onu yarın yaparlar zaten.
<coughs>
Ay ileride gitti. Ben korktum, iyi gitti.
Tamam.
Neyse orayı söyleriz. Yerini kırdık. Yeri kırdım yani. Hadi bundan sonra çorap, çorap verin sana.
Anne yok, istemiyorum çorap. Arkadaşlar yani ben bir belayım. Kartopunda karşınıza değil yanınıza almak isteyeceğiniz o insanım. Anladınız mı beni? Sakın benimle kapışmayın. Bu yayınım da <laughs> karın yağdığı her yerdeki rakiplerime gelsin. Of, dondum bu arada ya. Şaka maka.
Abi üstünü değiştireceğim, çıkartır mısın? Birazdan değiştiriyorum.
Bizim odada değiş Hamza.
Şey
Teşekkürler arkadaşlar.
Bizim odada çıkarsın. Ne oldu?
Acayip özlemişim karı.
Bizim odada git ya.
Ne anne?
Bizim odada git, gitmek istiyorsan oraya.
Hayır hayır ben iyiyim, çok iyiyim. Çok soğuk geldi ama bir anda.